Biz bizzat işleri takibini yapıyoruz bildiğiniz gibi. Çünkü artan fiyat artışları ve buna benzer konulardan dolayı projeler takip edilmediği zaman sıkıntılara girebiliyor. Eş finansmanları yok, aksi takdirde kamu kurumlarımız artırmak zorunda kalabiliyor. Bu manada seri bir şekilde ve zamanında bitirtmek üzere hiç zeyilname mümkünse yapmadan bunları hız süratle yapmanın önemi bir kez daha ortaya çıktı. Özellikle son dönemde artışlardan dolayı. İnşallah bunları hep birlikte yapacağız. Dört ilimiz arasında güzel bir sinerji oluşturuyoruz. Bu manada yapılan çalışmaları önemsiyoruz. Hem Sanayi Bakanımız, Mustafa Varank Bakanımız, hem de Milli Eğitim Bakanımızın, şimdiki Milli Eğitim Bakanımızın bakan yardımcılığından beri özellikle takip ettiği bir projeydi. Çünkü mesleki eğitimin önemini biliyoruz. Olmazsa olmaz. Son zamanlarda artık bu konu hem sanayi açısından hem küçük esnaf açısından tamamen sıkışmış durumda. Bu manada bu mesleki eğitim merkezi biz geçen yıl bildiğiniz gibi burada müracaatımızı yapmıştık. Yine Ticaret Sanayi Odamız, iki tane organize sanayi bölgemiz, iki üniversitemiz, Milli Eğitim Müdürlüğümüz, İşkur Müdürlüğü, yani tüm kurumlarımızı, belediyemizi kapsayan bir proje olması itibarıyla son derece önemli. Burada hem mesleki eğitim merkezi oluşturuyoruz hem de yine mesleki yeterlilik belgesi ve akredite olmak suretiyle Mesleki Yeterlilik Kurumu'ndan mesleki yeterlilik belgesini de vereceğiz ve en önemli branşlarda vereceğiz bu manada. Tabi bunlar da metal sektörü, gıda sektörü, kaynak sektörü ve buna benzer sektörler. Yaklaşık bir herhalde bir 80 civarında sektörde biz orada lisanslama yani mesleki yeterlilik belgesini vermiş olacağız. Bu manada inşallah güzel bir iş gücüne katkımız olacak diye düşünüyoruz. Onları alırız, ayarlarız sonra. Ayarlarız onları. Hı, tamam.